Merhabalar canlarım, hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere İkizler Burcu için Aralık ayının on beş ile yirmi birinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı bir hafta diliyorum. Evet, İkizler Burcu. Ee, senin bir yeni başlangıç yaptığını görüyorum arkadaşım. Yeni bir ilişkiye başlamış olabilirsin. Bu durumla alakalı da e, bir tedirginsin ama bir güvensizliğin var. Bakın diyor ki bir akışta kal. Hani bunu bir e, anı yaşayarak devam et. Hani böyle çok kendini kaptırmayarak devam et diyor bakım. Hani bu insan iyi birisi, samimi birisi ama tabii ki biz yine yeni tanıştığın için temkinli olmalıyız. Şimdi devam edelim. Burada bir e, muhabbet artacakmış. Yakın çevrenizle muhabbetleriniz artacak bu hafta. Yani siz davet edebilirsiniz, sizi onlar davet edebilir. Belki özel günler var, belki böyle davetler, hani öylesine toplanmalar da olabilir. Bu hafta e, duygusal açıdan da sevineceksiniz. Hem de ailesel durumlarınızı kuvvetlendireceksiniz. Evet. Yan yan çizgiler çok çıkmış arkadaşlar. Haber e, işaretleri bunlar. Güzel haberleriniz var. Hatta parayla alakalı haber bekleyenleriniz varsa iki parça ayrı ayrı paranız var. Bu hafta size bunlar gelecek. Bunlar ayrı ayrı yerlerden gelecek. İkisi biraz e, var. İki tane de küçük küçük, mevlaları küçük küçük böyle bir paralarınız var. Bir yerlerden kısmetleriniz var görünüyor. Evet, çok düşüncelisin. Ödemelerin var senin, e, ama gelirin de bu hafta iyi olacak. Sanki bir yerlerden, ummadığın bir yerlerden de bir rızkın gelebilir sana. E, üçlü bir vakit, bu üç gün olabilir arkadaşım. Bir araba mevzun gündeme gelecek. Arabayla alakalı ya bir satış ya bir alımla alakalı bir durum olacak İkizler Burcu. Üçlü bir vakit. Bu üç haftada olabilir, üç günde olabilir, üç saat içerisinde de olabilir ama bir araba mevzumunuz e, netleşecek. E, şansım açıldı diyeceksin. Yani burada şansının açıldığını görüyorum ama dilinle sakın benim şansım yok, kısmetim yok, işte hiçbir işim rast gitmiyor, bu gibi kelimeler kullanmamaya dikkat et arkadaşım, olur mu? Şansı çok açık, daha da açılacak. Sadece olmaması gerekenler hayatında olmamış. Arka planda aslında bu hayrına gözüküyor. Yani sen bunu bilemeyebilirsin. Olmadı deyip üzülmüş olabilirsin. Ne olmadıysa hayatında.
Evet, R harfi, T harfi birisinden de bir haberiniz var. Ee, bu haberler güzel gelecek size. Bir iş anlaşması bu hafta gerçekleşebilir. Bu e, parası güzel bir iş ama bir e, nasıl desem kuşa <laughs> arkadaşlar konuşturmuyor benim. E, bir müsaadenizi isteyeceğim. Evet, sevincen durumlar olacak. Bak bu hafta böyle bir ayaklarınla alakalı bir tedavi görenleriniz olabilir. Belki fizik tedavisi, bacak kısımlarınız gözüküyor, ayak kısımlarınız. Ya da bir rahatsızlığınız varsa bununla alakalı doktora gidenleriniz de olabilir. Ee, bir de böyle bir ameliyat olacak birisini görüyorum. Bu erkek enerjisi. Artık bu kişi kim ise ya tanıdığınızdır ya yakın çevrenizdendir ya da işte kendi hanenizden birisi de olabilir. Sadece ben bu durumu görebiliyorum. Bu erkekte biraz böyle e, birkaç rahatsızlığı var. Belirli bir rahatsızlıkları var diyor bakın. Senin e, toplu bir parayla alakalı da beklentin var bir yerden. Bu bir miraslık bir e, satışla alakalı bir durum olabilir. Ama bu para eninde sonunda sana bu hakkın gelecek arkadaşım. Bu dönem olmayabilir. Bu Aralık ayında olmayabilir ama kesinlikle süreci yakın görünüyor. E, gözyaşı yapmasın, eşinle alakalı evli olanlarda bir takım sıkıntılar var. Kendini değersiz, yalnız hissediyor olabilirsin. Yani yaptığın her şeyde böyle bir mücadelen var. Bir çaban var ve tek kalıyor gibisin. Böyle hissetme arkadaşım. Bir duygusalla bir çöküşüm var. Duygusal çöküşüm var. Bir olumsuz bir şey yaşadığında üst üste olumsuzlukları düşünüyor gibisin. Evet arkadaşlar, çayımızı da içtik. Ee, hiç gelmez dediğiniz birisi sana adım atacak. Yani artık bana bizim onunla görüşmemiz olmaz dediğin birisi sana bir adım atacak. Bu e, küs olduğun bir bayan olarak görünüyor. Bu arkadaşın da olabilir, yakın çevrenden, ailenden birisi de olabilir ama sana bir adım atacak. Bir yaklaşımda bulunacak ama bu insan iyi niyetli değil. Yani iyi niyetli değil. Bu kişi e, bir çıkarı için sana yaklaşacak görünüyor. Bir dikkat et. Tabağa bakalım. Yani ben iyi niyetini asla görmedim. Onun bir mevzusu var, bir çıkarı var. Evet. Ee, sen bir yerin satışıyla alakalı bir koşturmacan olacak. Hani e, üzerinden çıkartmak için bir satışta bir malın var sanki de bununla alakalı bir git gel yapacaksın devlet dairesine. Devam edelim.
Ee, ufak ufak böyle bir elinden bir yerlere de para çıkacak, bir ödeme yapacaksın yakında. Ve genel anlamda hayat akışında bir e, bekleyişin var. E, küs olduğun, aklındaki kişiyle alakalı bir beklentin var ya da bekleyişin var. Bu kişi de senin beklediğini biliyor. Alma verme dengesini beraberliğin içerisinde koruyamamışsınız. Bir taraf böyle çok ilgi gösterdikçe diğer taraf kendini çekmiş. Ben daha çok senin daha fedakarlık yaptığını görüyorum. Ve böyle birisi sana adım atacak. Küssen gönlünü almak isteyecek ama şunu söyleyeyim. Tekrardan aynı şeyi yapabilir. Sen bu insana rahatsızlıklarını dile getir. Bu seninle görüşmek istediğinde o yüzleşmeyi yap arkadaşım. Yüzleş yani, konuş, rahatsızlıklarını söyle. Güvenmediğini. Ben seni istemediğimden değil, istiyorum ama sana güvenemiyorum. Yani diyebilirsiniz. Siz sanki böyle bir, nasıl desem, benim burada gördüğüm bu insan sana adım attıkça sen bu insana karşı hep kalbini, gönlünü açmışsın. Bu insan senden o kadar emin ki hani yeniden barışırız gibi de düşüncesi var. Biraz uğraşıyor, sonra siz herhalde e, evet diyorsunuz. Sevdiğiniz için biraz farklı davranın. Biraz emek versin, size çaba göstersin. Kolay kolay çıka, girip çıkamasın hayatınızdan. Evet, ne alacaksınız? Bir eşya alacaksınız bu hafta. Eski bir eşyanızı atıp yenilemek isteyebilirsiniz arkadaşlar. E, birkaç parça eşya görünüyor burada. Kiminizin de yeni bir düzene geçme isteyişiniz var. Hani ayrılmış olanları daha çok hissettim. Burada ayrılmış olanlarda bir yeni düzen istiyorsunuz. Ailenizle kalıyorsanız da kendinize bir düzen de kurmak isteyebilirsiniz önümüzdeki ilerleyen süreçte. Şimdi izdivaç konularında bir duran bir süreç var. Hani evlilik aşamasında olanlar için bir ailede bir geçimsizlik olabilir, bir sıkıntılar olabilir. Bunları çok büyütmemeye dikkat edin arkadaşım bu hafta. Hani varsa da olayları büyütmemeye dikkat edin. Buralarda da yeni düzen olabilir. Yani bir ev arayışında olabilirsin. Bir eşyayla alakalı böyle bir araştırma alma durumlarınız olabilir. Biraz maddi anlamda açıla, açılacaksınız yani bu sıralar. Bir de sizin kendi eşyanızla alakalı bir eşyanın bozulduğunu, düzen vermediğini de görüyorum. Kiminize göre de bu eşyayı değiştirmek isteyebilirsiniz. Arkadaşlar bir esneme var bende, bir ağırlık var bende, aşırı nazar var bazılarınızda. Okumalarınızı yapın arkadaşlar, nazar duasıyla koruyun kendinizi. Ee, insanlar var etrafınızda, böyle siz yaptıkça, bir şeyleri siz başardıkça bu insanlar bunu görüyor ve e, nasıl desem hazmedemiyor gibi. O yüzden pek göstermemeye, pek dil yapmamaya dikkat edin elinizden geldiği kadar. Kilolu bir bayanla bir konuşmam var dışarıda. Kilolu derken kilolu demeyelim, balık etli bir bayan. Böyle bir e, Sorunları da var, sağlık sorunları da var. Bu bir hastaneye gidecek, siz yanında olabilirsiniz bu kişinin. Ee, damak, damaklarınızda bir sıkıntı mı var arkadaşım? Diş olabilir, damak. Yani buralarla alakalı da doktora gidenlerinizi görüyorum. Ve yıldız çok çıkmış. Yıldız. Parlayacaksınız arkadaşlar. Yaptığınız işlerle kendinizi göstereceksiniz. Ee, şeritler var burada böyle rengarenk gökkuşağı gibi. Ee, sen yeni birini hayatına aldıysan bu kişiyle de çok güzel bir şekilde ilerleyeceksin. Ee, çok güzel çıkmış bakımın arkadaşım. Yeni tanışanlarda e, bir mutluluk var, bir huzur var. Ee, bir anda hızlı gelişmeler olabilir ama e, düşünmeden önemli kararlarda bu dönemlerde almamaya da dikkat edin arkadaşlar. Ben sizin sevineceğinizi görüyorum. Ben sizin aşkta yüzünüzün güleceğini görüyorum. Kiminiz ayrılmışsınız ama olması gerekenler olmuştur. Yanlış insanlar gitmiştir ama kalıcı insan, sana doğru olan insan senin için mücadele edecek bu hafta. Değerini anlayacaksın. Yani bir mutluluk var. Kiminizin aşk hayatı çok güzel bir şekilde ilerlerken kiminizin de yanlış insanlar hayatınızdan çıkmış olacak bu dönemde. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.